Adres güncelleme olayı, hani Türkiye'ye gidiyorum, ben adresimi güncelliyorum, adresimi Türkiye'ye gösteriyorum, kapsam dışına çıkar mıyım, çıkmaz mıyım şeklinde. Bu noktada tabii ki bu Otomatik Bilgi Anlaşması herkese mutlak surette uygulanacak bir anlaşma değil. Kapsam dışına çıkmak mümkün. Kapsam dışına çıkanların verileri de verilmeyecek. Bu kapsam dışına çıkmanın birkaç yolu var. Bu yollardan biri de Türkiye'de yerleşik olmak, mukim olmak. Çünkü anlaşma ikamet esaslı bir anlaşmadır. Anlaşma vatandaşlık esaslı değildir. Bazı kişiler de ben nasıl olsa Alman vatandaşıyım ya da Hollanda vatandaşıyım, bu beni ilgilendirmiyor şeklinde düşünüyor. Bu yanlış bir düşünce. İkamet esaslı bir anlaşmadır. Dolayısıyla Türkiye'de mukim olan, Türkiye'de ikamet eden kişilerin verileri bu paylaşım kapsamında değildir. Ama Türkiye'de ikamet göstermenin birçok sakıncası da var.
Aynı zamanda hem Türkiye'de hem Avrupa'da ikamet gösterilebiliyor mu?
Açıkçası şimdi genel olarak ikametin tanımı yapıldığında gerek Türkiye'de gerek yurt dışında 6 aydan fazla hangi ülkede yaşıyorsanız bir sene içerisinde o ülkede mukim sayılırsınız. 6 ay bir gün yurt dışındaysanız yurt dışında mukimsinizdir. Fiiliyatta bu böyledir. Ama siz gittiniz Türkiye'de nüfus dairesinde bir ikametgah gösterdiniz.
Evet.
Bu ikametgahı gösterdiğinizde ilk etapta beyana dayalı olduğu için bu anlaşılmaz. Yani sizin beyanınızı esas alırlar. Ancak daha sonra bunun gerçeğe aykırı bir beyan olduğu anlaşılırsa ve bundan dolayı hakkınızda bir suç duyurusu yapılırsa Nüfus Hizmetleri Kanunu'nun 67. maddesine göre 6 ayla 4 yıl arasında bir hapis cezası ile cezalandırılma durumu söz konusu olabilir. Tabii ki bazen düşünebiliyor hani kim neden şikayet etsin, kim neden bunu karıştırsın diye, ama herkesin husumet sahibi olduğu bazı kişiler var ve bu kişiler bir borçlu olabilir, bir alacaklı olabilir, bir alacak verecek mevzusundan kaynaklı olabilir. Şikayette bulunduğunda bu kişilerin Türkiye'de ceza alması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yine yanlış ikamet göstermenin kişiye direkt bir zararı var. O zarar da yanlış ikamette sizin adresinize bir tebligat geldiğinde, bir mektup geldiğinde sizin haberiniz olmayabilir ve bu muhtara tebliğ edilir. Muhtara yapılan tebligatı da siz almış kabul edilirsiniz ve genelde de hukukumuzda 7 günlük, 15 günlük bir takım itiraz süreleri var. Bunları kaçırdığınızda bu bir icra takibi ise kesinleşir, birden borçlu olursunuz. Bu bir dava ise savunma hakkınız kısıtlanmış olur, delil bildiremezsiniz. Hani bu noktada bir sıkıntı söz konusu olabiliyor.
Bir başka sorun, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda genel sağlık sigortası noktasında bir borç çıkıyor. Nasıl ki yurt dışında yaşayan insanların bir sağlık kasasına aidat ödemesi gerekiyorsa Türkiye'de de benzer bir sistem var. Zorunlu sağlık sistemi var. Herkesin bir sağlık kasası olması gerekiyor. Sağlık sistemine dahil olması gerekiyor. Siz bu sisteme dahil oluyorsunuz otomatik olarak. Sistem sizi Türkiye'de yerleşik kabul ediyor ve size Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından borç çıkarılıyor. Bu borç size hemen tebliğ edilmiyor. Yıllar sonra siz bu borcu görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki faiziyle cezasıyla çıkmış. Tabii ki bunları iptal etmenin de yolları var, imkanları var ama bunlarla uğraşmış oluyorsunuz. Böyle sıkıntılarla uğraşmış oluyorsunuz. İşte ben Türkiye'de adres gösterdim, yurt dışındaki haklarımı kaybeder miyim şeklinde bir soru insanların aklına gelebiliyor. Hani böyle bir sıkıntı olmaz. Hani siz Türkiye'de ikamet gösterdiniz diye yurt dışındaki ikametinizi sildirmiş olmuyorsunuz. Yurt dışında yine yurt dışında ikamet ediyor gözüküyorsunuz. Bundan dolayı yurt dışındaki haklarınız doğrudan doğruya etkilenmiyor. Ama bunlar bizim ilk etapta aklımıza gelen olumsuz bazı durumlar. Mesela araç Türkiye'ye normalde yurt dışında yerleşik olanların 2 yıl Türkiye'de araç bulundurma hakları var. Siz Türkiye'de sistemsel olarak yerleşik gözükürseniz aracınızı Türkiye'de de tutamazsınız. Oradan dolayı bir sıkıntı yaşarsınız. Bazı emeklilerimiz yurt dışında yaşadığından dolayı bazı belgeler alıyorlar. AT21 belgesi gibi. Bunları bir sene yurt dışında sağlık yardımından yararlanıyorlar. Ama bu kişiler de Türkiye'de yerleşik gözükürse bu belgeyi bir yıllık alamazlar. 3 aylık, 3 aylık alırlar. Ek bir prosedür ortaya çıkar. Hani bunlar bizim aklımıza gelen sorunlar. Daha aklımıza gelmeyen başka başka sorunlar ortaya çıkabilir. Çünkü biz olmayan bir şey varmış gibi gösteriyoruz. Adresimizi Türkiye'ye gösteriyoruz. Dolayısıyla başka başka aklımıza, hayalimize gelmeyecek sorunlarla karşılaşabilir insanlar bu duruma tevessül ettiklerinde.